623 yıllık bir devletten bahsediyoruz. Bu devletin temeli zaten Hazreti Peygamber'e duyduğu sevgi, muhabbet, aşk. Davaları ilahi kelimetullah. Hedefleri Hazreti Peygamber'in yolu. Kosova Fatihi Sultan 1. Murat Han bir Sırp milliyetçisi Miloš Obilić tarafından Kosova'da şehit edildiğinde Sultan 1. Murat'ın sözleri bizim serlevha olarak, serlevha serbaş demek, baş levha olarak göğsümüzde taşımamız gereken bir ifade. Diyor ki Sultan Murat Han, evlatlarım, ben vefat ediyorum. Resulullah'ın dinini atların tırnaklarının ulaşabileceği yerlere kadar götürün. Sakın ha attan inmeyesiniz. Osmanlı bu sözün ışığında Ertuğrul Gazi ile başlayan, Süleyman Şah ile önden gelen, Osman Gazi ile devam eden bu süreçte hep ilahi kelimetullah davasını ön planda taşımış. Kur'an-ı Kerim'i sevmiş, Kur'an'ı Ramazan ayında çokça okumuş. Onun için bu devlete 623 yıllık saltanat verilmiş.